Alo.
Selam.
Selam. Ya selamünaleyküm. He. Şimdi az önce dediğim gibi Efe'nin düşüncelerini tabii ki Efe'yle konuşuyorum ben. Ama kendisi burada olmadığı için onun adına konuşacak da değilim. Benim düşüncelerim dediğim gibi hem İsmet'e olayın başladığı günden beri gerekeni söyledim. Mustafa'ya da ki keza öyle gerekeni fazlasıyla söyledim.
Kizaru abi bir saniye. Biri demiş ki kim bu konuşan?
Evet.
Kimsin?
Ben Kizaru'yum. Beni Chips'in chatinden bilen bilir. En fazla donate atanlardan biri benim.
Heh, bilmeyen de yukarıya bakarsa leaderboard'da orada görür. Evet.
Neyse.
Ben söyleyeyim onun söyleyemediğini. Mütevazilik yapıyor. Chips'in Chips olmasındaki büyük katkısı olan insanlardan birisidir. Belki neyse o kadar büyük konuşmayayım.
Yok o kadar büyük konuşmaya gerek yok.
Yok, devamı için söyledim.
Benden fazla donate.
Devamını söylemeyeyim. Bu dediğim doğru.
Ya tabii bazı şeyler de Chips'i sevdiğimiz için yani o dönemler Chips'i gerçekten karşılıksız seviyorduk zaten. Ki donate'lerimizi de elimizden geldiğince atmaya çalışıyorduk. Ki eğleniyorduk da. Yayına ayrı bir hava getiriyordu. Benim düşüncem düne kadar hep böyle iki tarafta problemleri var. Problemleri derken yanlış oldu biraz. Hataları var diye düşünüyordum. Ki dediğim gibi iki tarafı da hatalarını söylüyorduk. Ki bunun böyle olmasını kesinlikle isteyen biri değildim. Dün ya, ben kendim yayını açtığımda şunu söyledim hatta. Keşke şu an bu yayını yapmak yerine Chips'in yayınını izleyip birlikte eğlenseydik gibi bir cümle kurduğum halde dün kendisine bir fotoğraf atılmış. O fotoğraftan sonra bana mesaj atıp abi sen de o şerefsizlerle, ben biraz yumuşatayım da söylediği şeyi, o şerefsizlerle birliktesin.
Hayal kırıklığına uğradım. Hakkını helal et. Bu kanalda emeğin çok deyip benimle iletişimi kesti. Canı sağ olsun. Instagram'dan da unfollow yapmış. Hiç önemli değil. Olay bu yani.
Kim unfollow yaptı? Oğlum nerenizle dinliyorsunuz ya? Chips Kizaru'yu unfollow yapmış. Anlatıyor adam bir saattir.
Ki ben düne kadar kendisiyle de iletişim halindeydim. Evet, İsmet'le aralarında problem var. Kavga ettiler vesaire. İsmet de burada. Kendisiyle de sürekli konuşuyordum. Mustafa'yla da konuşuyordum. İkisini de yatıştırmaya çalışıyorduk. Ki olayın olduğu ilk iki gün özellikle biz burada uyumadık. Sabahlara kadar işte ne yapabiliriz diye uğraşırken bu şekilde karşılık görmem talihsiz ve üzücü. Başka hiçbir şey değil. Ben hayatımda hiçbir şey kaybetmedim şu an.
Vallahi dert oldum demiş ki ne olursa olsun Efe ve Kizaru abi benle ölüme gelecek dostlarım abilerim diyordu da above inanılmaz çoktayım demiş.
Abi ulusa seslenir gibi konuşuyorsun. Yok hayır ya. Benim konuşma tarzım öyle. Hakkımı hala helal etmiyorum. Paramı geri ver desene abi. Yok, gerek yok. Ona attığım donetler bir aylık kazancım bile değil.
Çorbacının bu konu hakkındaki düşünceleri ne, onu da çağırın demiş. De bir sürpriz yapayım. Burada zaten o da. <laughs> Ama bu üçüncü mü ya da ikinci mi çorbacı bilmiyorum. Çorbacılar da kendi arasında kavgalı. Özcan konuşacaksan konuş ama küfür edersen banlarım vallahi, direkt söyleyeyim. Hatta elimi de şurada tutarım yani.